30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Bu savaşı kazanan büyük önder, asker, devlet adamı, bilim adamı, sağ olsun var olsun. Onun sayesinde şu haritaya bakıyoruz. 30 Ağustos nedir diye merak ediyorsanız, şu Ege bölgesi tamamen Yunan işgali altındaydı arkadaşlar. Şuralar da öyle. Şu Trakya'nın burası. İstanbul İngiliz işgali altındaydı. Ve de İngilizler Yunanları buraya yerleştirdiler arkadaşlar. Onlara silah sağladılar, tank sağladılar, kamyonlar vesaireler. Ve de Ege bölgesinin tamamı işgal altındaydı. Daha Eskişehir'e kadar arkadaşlar. Savaş buradan bir yerden başladı. Ankara yakınlarından. Eskişehir'de Kütahya'ydı. Dedem Kütahya'dan savaşa katılmış. Daha ondan sonra gelmiş gelmiş İzmir'de durmuş arkadaşlar. Ve de bize de İzmir'de bugün yaşayabilmek düştü. Eğer buralarda yaşıyorsanız, buralarda çalışıyorsanız, buralarda tatile gidebiliyorsanız, efendim ileride ben emekli olur oralarda yaşarım diyorsanız, işte 30 Ağustos. 30 Ağustos'un önemi budur arkadaşlar. Yoksa nasıl eskiden bizim olan bu Yunan adalarına şimdi başımıza bela oldular. Bunlara nasıl böyle uzaktan bakıyorsak, ta buralara da uzaktan bakacaktınız. Efendim ben vize alayım da şurada bir tatile gideyim, bir denize gireyim diyecektiniz. İşte buralarda yaşayan insanlar arkadaşlar işgali gördüler. Şu haritaya bakın arkadaşlar. O yüzden o gündür bugündür bu işgal edilmiş topraklarda yaşayan oranın yerlilerinden bahsediyorum. Sonradan böyle göçmüş insanlardan bahsetmiyorum. Atatürk'ü arkadaşlar çok severler. Atatürkçüdürler ve de bunu kimse de değiştiremez. Eğer bu Egeliler, Trakyalılar, ne bileyim Akdenizliler neden Atatürkçü diyorsanız işte bundan arkadaşlar. Onların memleketleri zamanında düşman tarafından sürekli yerleşmek üzere işgal edildi. Ve de Atatürk bu toprakları, bizim memleketlerimizi tekrar bize geri verdi arkadaşlar. 30 Ağustos benim için budur. Sonucu bu topraklar tekrar bizim memleketimiz olarak kaldı. Yoksa gavurun olacaktı. Gavur İzmir diye ileri geri konuşan hödükler de bunu içlerine sindiremezler arkadaşlar. Neden? Çünkü bunu söyleyen hödükler Atatürk'ü sevmeyen insanlardır. Kıskanan insanlardır. Atatürk'ün affedersiniz bir tarafının kılı olamayan insanlardır. O yüzden onlar gavur İzmir bilmem ne derler. Onlar da nedir arkadaşlar? Pontus'un, Ermeni'nin, bilmem nenin kırmasıdır diyorum eğer İzmirlilere gavur diyorlarsa. Kendinize iyi bakın. 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun.
Emekli mühendisten BENCEler. Uyarsa.